Ejder var, topta geziyor. Bunlar beni deli edecek ha.
<laughs>
Ne oldu, içeri mi atladı o salak?
Sen mi attın lan?
Yo.
Yalan söylüyor.
Vallahi girdim içeri, bir girmiş bir işim var. Kendime güvendim kanka. Kanka dedim ben bunları yerim.
Ye koydum çocuğu, ye gırtlağını.
Anasını satayım, oynuyorum.
Ejderi de al bir yandan. Ejder at Q, Q ejder at.
Aldım. Attım, aldım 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 aldım, rahat ol.
Aldım mı kafasını?
Anasını belliyorum. Ortalığı anasını s**tim.
Valla ayıp.
<laughs> Beğenin lan.
Kötü anlamda demiyorum yani. Şimdi yorumlarda bir sürü yazacaklar. O öyle, orada öyle mi yapılır? Şu combo böyle mi yapılır? Linç yiyeceksin yani, onun için diyorum.
O zaman millete istediğini veremem. Yani benden Vlad istiyorlar.
Hepsini veriyorsun da bir Vlad kaldı ama.
<laughs> Selam arkadaşlar. Ben o gün bugün hiç oynamadım.
Yalan attım,
Hiç çekmediğim bir video çekeceğim.
seni aldattım, sevdiğimi sandım.
Uzun zamandır Vlad istemiştiniz. Evet, kombolarını biliyorum ama bunu yapmak mesele. Montajda kapatırız dedik oraları da. Herkese keyifli seyirler.
Harikasınız.
Ne kadar zor olabilir ki?
Başardıkça arkadaşların azalacak. İşte bu yüzden otobüs 40 Lamborghini 2 kişilik.
Karşıma rakip bile çıkamıyor.
Özür dilerim. Bilmiyordum geldiğini.
Arkadaşlar geçmeyin. Devamında muazzam videolar ve montajlar var. Konuşamadım. Sizlerden ricam 5000 like ve her izleyen arkadaş bir yorum bırakır mısınız?
Bu olsa beğenirsiniz. Böyle ekmeğini. <laughs>
Ben atmam deme kanka, sen atmayınca bayağı fark ediyor. Herkes öyle düşündüğü için aslında bir şeyler değişmiyor. Felsefe yaptım. Cidden çok önemli. Çok teşekkür ediyorum. Herkese keyifli seyirler. Efsane bir video. Öyle böyle değil. Allah! Gel lan buraya. Seni kanser edeceğim şimdi ben. Beyler kırmızı olunca daha çok çekiyoruz.
Çekiyor lan.
Allah çektirmesin.
Kardeşim itmemeye bak, 3 level genç atayım sana.
Tamam.
El hareketi yapma ananı s**erim.
Evet 3 level oldum.
Gel. Gel, çok zorlanıyorum.
Zoruma gidiyor koyayım.
Benim düz vuruşlarım gözükmüyor. Gel.
Girdim.
Geldin.
Arabaya da gaz veriyorum, karıya da gaz veriyorum.
Flash aldık. En kötü flash aldık. Hop, aç duvarını lan.
Bu ne?
Tutuşturum yok ha, vur.
Uzak mesafe. Trossard. Trossard direkt. Arsenal hayati City maçı öncesi azizlerin azizliğine uğruyor.
Oğlum çarpı.
Oğlum flash'ı niye o kadar geç attın?
<laughs> Kalkanına denk geldi. Bak.
Flash'ı o kadar beklettiğin için kalkanına denk geldi.
Hayır oğlum, zaten düz vuruyordum o sırada ben.
Daha da gelmem sana.
En sonunda düz vurup emcük diyecektim. Ne oldu lan?
Sen hayalet de açmamışsın. Allah'ım sen var ya.
<laughs> Oğlum flash attım, ne gerek var?
Sen var ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, kusurumuza bakmayın. Aliyan'ın oynayışından dolayı.
I hate being autistic.
Benim Blue da gitmiş. Aa.
Oğlum bu adam biliyor lan.
Ben adamın anası.
Oğlum adam bilmiyor. Sen bilmiyorsun.
Allah belamı versin, ellerim böyle oldu bak. E ile W'ye basarken. Ellerim böyle oldu bak. E ile W'ye basarken. Aha.
Gireceğim de Q yok bende ya.
Olsun, gelir. Geldi.
Yardım et!
Ölüyorum lan, gel.
Gene mi geldin nenin evladı?
Çek.
Boşuna çekme ammoğlu.
Niye amolu?
Aa, atla genge bak.
Sana ne lan, kafam dağıtmış olur.
Kanka adam biliyor.
Oğlum gel de vur şuna lan.
Lan ne vurayım am? Lan! Allah tuttuk arkadaşlar.
<laughs> Oyun 6-0.
Geliyorsun adama free kill veriyorsun. Adamda var 500K Yasuo en az. Peki hadi yeni challenge. Biz bu maçı kazanabilecek. Önemli olan bu şu an. Ne diyorsun?
Hiç bilmiyorum kanka.
<laughs> Yalnız her taraf kasmış harbiden.
Rüzgarı mı yedin sen?
Yemedim. Tut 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 tut.
Yedin değil mi lan?
Yemedim yemedim.
Bekleyin beni lan. Aa, güm! Of, çok güzel.
Eyvah.
Bak nasıl alıyorum sizi ölüm listesine. Ananızı s**erim sizin.
Kesemezsin, çık kaç git.
Sıkıntı yok. Vlad LT'de açılıyor. Evet arkadaşlar, yeni sponsorumuz FarmSkins şu an herkese $1 dağıtıyor. Kayıt olduktan sonraki 3 noktaya basıp promo kodu yerine ogün yazarsanız $1 alacaksınız. İstediğiniz gibi kutu kasa açabilirsiniz ve hesabınıza çekebilirsiniz skin'i. Açıklama yorumdaki linkten kayıt olmayı unutmayın. Ve onun dışında günde 3 defa kutu açabileceğiniz günlük bonus yeni var. Tam ortada, hemen açalım bir tane. Evet, M4 skin'i geldi mesela. Bunu ben şu an çekebilirim. 6 liralık skin geldi. Hatta daha pahalı. Ve onun dışında bakiye yüklerken de promosyon kodu yerine ogün yazarsanız %10'luk ek bakiye gelecek hesabınıza. Evet, şimdi gelin kasa açalım. Aşağılara indik. Bıçak kasamız var 210 dolarlık. Tıklıyorum ve açıyorum. Her kasa açtıkça da mermi geliyor arkadaşlar. Mermilerle de gördüğünüz gibi birikmiş burada. Ayrı kasalar açabiliyorsunuz mermilere özel. Güzel bir şey çıktı sanırsam. 210 dolardan pahalı mı? Ben yaptım. Başardım.
Zengin oldum.
Tamam, bu kasımda 6300 mermi verdi. Mermilere tıkladık. 15.000 mermiye mesela kasa açabiliyorum. 2 tane de mermi kasa açabiliyorum. Envanterime geldi. Buradan açıyorum hemen.
M4 çıkardım. Bu da 5 dolar. Onun dışında başka kişilerle kasa savaşı yapabilirsiniz. Hanginizin kasasından daha değerli şeyler çıkarsa tüm çıkan şeyleri o alır. Evet, ogün koduyla ücretsiz 1 dolarınızı alıp ve her gün 3 tane bedava kutu açmak için açıklama yorumdaki linkten kayıt olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ben inanıyorum ya. Bak ciddi oynarsak bu maçı kazanırız.
Biz yapınca insanlar şok.
Şimdi anladınız mı arkadaşlar niye Vlad oynamadığımı? Kanka yardım. Yalnız bunu kesersek zenginiz. Ama nasıl?
Geliyorum. Bir 2'de 2 daha verelim ona.
Ama yolları dar. Arabada levyan var, sorun mu var? Sokaklar benim olur, yanar bu jant.
Vurdum. Bu kadar vurdum, bu kadar vurabiliyorum.
Hadi Emre. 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 Hadi Emre. Bizim için saldır Fenerbahçe hadi. Hadi ne olursunuz, ne olursunuz, ne olur Allah'ım, ne olur. Ne olur. Ne olur. Bir kafa dışarıya. Dışarıya.
Emcikleyemiyorum.
Kahpesinin enciği.
<laughs>
Seni amına koymuş sen.
Lan kapat önünü, kapat. Göster korksun.
Gel vatandaş sen de gel.
<laughs> Ya at vur şuna.
Lan göstersem ne korkması?
Vur vur. Oh.
MC Mahmud'un ablası 60'tan beter karı.
Allah'ım illa biri ölecek ya.
<laughs> Oğlum hiçbir şey ama iyi oldu, iyi. Tamam ben döndüm beyler. Anam ne geldi? Ben bunu keser miyim lan? Keserim ha.
Kesersin.
Keserim, milyonlar var, ona güveniyorum. Vallahi kesiyorum sanki beyler. Kesiyoruz mu lan? Ana aa! Baba biliyor, baba Vlad ustası oldu 2 saniyede ya. Adam bende kapışan tüm milyonları kesti ama öyle bir şey de var. Kanka kuleye gelip tutmaya oyna, tryhard moda geçiyoruz. Ben şimdi base atmam lazım. Kule şey, kule.
Tamam oğlum dönsen geleceğim.
Tamam burası sende, ben döndüm. Ya da zorlarsa bait show yapabiliriz kanka buna. Çünkü büyük farm var.
Ya oğlum dönecektin ya.
İster ister. İster beni ister.
Lan o adam item alıp geldi ağzımıza sıçacak.
Hiçbir şey yapamaz.
Aldığı itemi de bilmiyorum, yeni bir şey almış.
Tamam tuttuk burayı. Lan dönme dönme dönme, ölürüz. Lan öldüreceğim bizi illa zorla.
Atsana rüzgarı be.
Kaç kaç. <laughs> Tamam şimdi tut kuleyi, ben dönüyorum.
He tutuyor.
<laughs> 2 dakikaya geliyorum.
Bu benim kuşları çalacak.
Ha Alistar geliyor. Baba geldi Alistar geldim, oynadık oynadık oynadık.
Gel gel. Gel gel atacak bana.
Geldim geldim geldim, attım. Oyna oyna, adam uzak zaten. Vurdum kanka. Allah Alistar'dan muazzam combo. Alan korkuyorum da. Halet bastım. Koşuyorum sana, korkma. İçine girdim bunun, eritiyorum kanka.
Ben ölmem ya.
O, eri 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 eri. Aldım lan. Kule gidiyor. W ile kill aldım, inanamıyorum. Yakala onu. Ah lan.
Ya ben dönüyorum ya.
Olsun, iyi de iyi de iyi de. Alistar geldi, oynayacağız. Oynarız.
3'te 3 yazacak ekranda birazdan.
Olabilir. Aa, yakala onu. Lan yakalasan kestik lan. At onu geri. At onu. Kaç. Kaç. Allah kahretsin kaç. Aha şey de geldi. Tüm takım toplandı buraya. <laughs> Cin de geldi. Ne yapıyorsun lan Gundi?
Oğlum
Ne diyorsun?
olmaz yani bence.
Kalkanını aldım bak.
Tamam rüzgarı kullansın.
Ananı. W'sünü de kullansın.
Al işte ya.
Lan ne oldu?
Lan ananı biliyorum. Lan.
Oğlum siz arkanızı görmüyorsunuz mu lan?
Yok oğlum, bakmadık ki oraya biz. Ben E'yi nasıl patlattım?
Ya aferin.
Can gelecek bana. Can geldi bana, nasıl kestim oyaladım. Güzel güzel.
Bu hikayelerde yanan hep ben oluyorum ya.
Yapıyoruz bir şeyler. Yani şimdi kuleyi tutman lazım ama. Harbi diyorum bu sefer. Flash'ı var mı lan bunun?
Oğlum o canlıysa gitme lan, dur geliyorum.
Bir minyon var. Şu Niko. Soldaki Niko.
Full sandım onu.
Gel lan.
Geliyorum. Gördüler lan beni.
Bundan yok, sen değil.
Bura totemli anasını satayım.
Tamam görsünler. Anasını satayım, buna eziyet çekiyor. Sen şimdi kuleyi tut, ben dönüyorum. <laughs> Ha.
Ultin gelmiyor mu lan?
İlk item bitti. Dur dur, ultim yok. Halledeceğiz. 5. Dünya Savaşı veriyoruz. Şimdi ilk item bitti benim. İkinci item ne almalıyım? Bakıyorum hemen. Tamam. Kozmik hızlandırıcı. Şimdi bu itemden dolayı bayağı bir altlarım diye düşünüyorum. Bak adam alttaki yampiriye giriyor. Ben buraya itiyorum. Özel mi ayarladım minyonları Riot böyle. Bir canda kalsınlar diye. Aşağıda adam. Bak adam şu çaldı. Aha adam burada lan, burada lan adam. Lan gelin lan. Gel gel kanka.
Geleceğim.
Buradan emcükleyelim. Buradan vuruyorum. Sağlam vur. Oğlum hasar etmiyor lan. Lan yardım. Yardım yardım ya. Adam nerede? Adam burada. Adam buradalar buradalar. Ha bizim burayı kesmemiz lazım. Bayağı koydum buraya. Tamam bu gitti. Ultim var bunda. Çalan top. Tamam öteki flash attım. Mid kulesi gitti. Olsun Word. Kovalar mısın?
E'sini kullandı lan, kovalarım.
Gerçek değil o. Olabilir.
Yapma yav.
Tamam gidelim.
Oğlum kaşınıyor bak bu ha. Tuttum bunu.
Kanka geliyorum da uzağım. Pıtırcıktan atlayacağım. Gelebilirim. Gelemiyorum oraya kadar. Aha. Bu gel fake fake fake.
Ha şu.
Tut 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 tut. Lan tut lan.
Bir şey kalmadı oğlum.
Uf, emcikledim, süpersin. Yasuo geliyor. Diana geliyor. Kaç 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 lan kaç.
Diana'yı alırım senden de Yasuo'ya.
Emcikleyeyim. Kanka. Burası çok karışacak. Hortumum var, bekliyorum ben. Rahatta kal. Oh bayağı koydum oraya aslında, biliyor musun?
Ölmeyeceğim ha.
Tamam sıkıntı yok. Ben de erittim burayı. Erittik burayı, erittik. Bayağı erittik burayı. Yapıyoruz bir şeyler lan. Vay aldık lan burayı. Emcükledim bunu. Oğlum oynuyoruz lan. Oynayın oynayın. Salmayın safları. Safları salmayın. Bak süpersin. Vur vur vur. Emcükle vur. Bana vurmana izin veremem. Eriteyim seni. Ohohoho. Ben çözmüşüm bu işi ya. Şuradan emcükleyelim. Diana gel. Ya bir anda kral olduk beyler. Diana nereye gitmişler acaba? Burada mısın lan? Allah'a burada. Ananı. Daha totemi bir şeye dönüşmüş, orada bekliyor. Oğlum dur lan. Kapışmam ki seninle ben. Emcüklerim ama. Aa kule yok lan bende.
Geliyorum lan ona doğru.
Çok para var üstünde kanka ya. Tamam ben kaçabilirim istiyorsan.
Oynarız, oynarız ya.
Oynayalım o zaman. Attım kanka ben. Rahatta kal. Tut bir daha. Tut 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 tut. Lan tut tut tut. Lan tut.
Tuttum lan, daha ne kadar tutacağım?
Lan ha bir şeyler yap. Ben yaptım bir şeyler. Emcükleyeceğim onu. Gerisi sende. Gerisi sende. Kule ver. <laughs>
<chuckles> Oh be.
Dünyanın en kötü Vlad oyunu. <laughs>
<chuckles>
Benim oynayışı benim ekranından bir görsen üf. Onu ver lan, onu ver.
Verdim al.
Gel mi itelim bari.
Ha bana bunlarla geldi lan.
Tamam, dönelim şimdi, kaçalım. Oluyor ya, bir şeyler oluyor. Şimdi skor olarak bakarsan bu adam Vlad biliyor dersin. Bu adam kuleye arayacak anlaşıldı. Sadece kuleyle var işi gücü. Yakala onu oğlum. Yakala onu oğlum. Yakala geliyorum. Vay anasını, ne yaptı lan o, yok etti. Şimdi baba botta güzel action var. Aha ejder'de kanka, yakın yakın. Yakın uzak.
Ben uzağım.
Uzak mısın? Tamam. Bak beyler bir tane bundan yedik, tamam mı? Arkadan da olur. Fark ettiler. Fark ettiler. Aa ana. Lan yampiri şeymiş lan meğersem Niko'ymuş. Şunu canı çalayım. Ne yaptım bilmiyorum ama iki tane kill aldım oradan. Nasıl yaptım onu? Sen nereden geldin? Şunu alın üstümden. Şunu Allah için alın üstümden. Aha yedim onu. Oğlum anasını satayım, ben taşıdım buraya. <laughs> Yampiri Niko'ymuş. Ben de diyorum niye öyle paytak paytak hızlı gidiyor. Aha. Ye onu. At bana. Runk. Emcükledim. İçinden geçiyorum. Eri. Aynen bu kadar ya. W'yu bu kadar ofansif kullanan tek Vlad. İşlevi dışında kullanan.
Oğlum Teemo soloyu yardı ya.
O Teemo'nun ben. Hele. Kaç oğlum. Kaç. Kaçın oğlum kaçın. Yasuo var yukarıda, delirmeyin. Şşş. Aha kapışma başladı. Başlasın o zaman. Gerçek eğlence. Gerçek eğlence. Ne oldu lan artık? Öldü lan. Aha. Gel at bize ulti at gel. Dikkat edin, atarsa şu an zıplatır üçünüz daha. Tamam baba, gene konuşturdum oyuncu. Aliyen ben yokum orada. Geliyorum ama.
Lan niye yoksun?
Dönüyordum. Maç nereden nereye geldi bilmiyorum harbiden.
Oğlum bunlar oynuyor.
Dur lan dur, yanlış tuşa bastım. Ha oynuyorlar vallahi. Teemo burada. Ha, yakala yakala gir.
Lan arkaya bak arkaya.
Girdim arkaya. Aha. Hop koyduk beyler çocuğu. Vurun lan vurun. Yakala onu, emcükleyeceğim kanka, yakala. Emcükledim de ölmedi lan. Ölün lan. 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 Ne oldu? Öldüm, ananı arvadını, öldük kanka burada. Ha, oğlum adam oğlum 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 oğlum.
Evet.
Çok saçma bir fight oldu. Dönecektik baba, item var o kadar. Tüh, kuleyi verdik ya. Teemo işleri bozdu biraz. Teemo çok kasmış. Bir tanesine. Aha. Kanka geldim oraya, halet bastım geldim. Oğlum bunlar böcek oluyor.
Ya Neeko totem olarak orada duruyormuş ya, çıldıracağım.
Evet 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 evet. Kafayı yersin. Ölür mü lan o? Tamam öldürdüm.
Öldü o.
Öl lan bana öl ha. Neeko çok alengirli işler yapıyor. Yaklaşabilir miyim artık? Bir tane Q atacağım. Tamam indirdik, güzel. Şuradan can çalalım. Bir dur aslanım, bir dur be.
Sen vurdun ben çektim. Ne oldu? Ne oldu şimdi aslanım? Oğlum arkamdakiler nereye gittiniz? Manyak mısınız? Aa, arkadan gelmiş arkadan.
Lan arkana bak.
Gördüm gördüm. Tam E attı bu bana. Aha baş başa kaldık seninle beyin. Deli etme adamı. Diana da çok sinsi ha. Oynarız buraya şimdi. Go. Ultim yok ama olsun. Oynarız herhalde. Çok güzelsin. Biz gerideyiz kanka. Çok çok içeridesin. Eyvah. Teemo vuruyor. Teemo vuruyor. Vurun lan. Tamam.
Güzel.
Allah. Hortum yemedik. Güzel. Bu ne yapıyor? Uf çok güzel ulti attım oraya. Harbi diyorum çok sağlam ulti attım. Öldü bu. Ulti attım beyler. Aman aman böyle olmaz ya. Bayağı ulti attı bana. Bayağı ulti attı bana. Vay anasını. Tamam indirdim bunu. İndir, o da öldü. Ona bir can. Ha fikmiş lan. O da bana kalır. Süper. Abu da bu da. Bunu. Gerçek bu. Niko Niko. Dikkat et. Olsun.
Ya Allah'ım ya.
İyi oldu lan, iyi oldu. Ben güçlendim. İstemsizce kill alabilirim şu an o kapısı dediğim. O vade almış. Kanka ejder almamız lazım. Ben bir tarayıcı çekeyim. Kuleye al, para gelsin ya. He. Para lazım.
Alacağım.
Bakayım yetecek mi? Süper oldu var ya. Tamam ejdere şimdi kanka.
Dur şunu da vurayım da inşallah vurabilirim.
Vurursun da kaçabilir misin? Oğlum direkt satıyorlar la seni. Oğlum la. Bak. An oğlum ya.
Gitmeseler de ölmezdim biliyor musun burada?
Abi adamı korusanız ha. Bak bedava ejder verdik bu yüzden ya. Bak olmadı bu ya. Yorki ejder var topta geziyor. Lan bunlar beni deli edecek ha.
<laughs>
Ne oldu, içeri mi atladı o salak?
Sen mi attın lan?
Yo.
Yalan söylüyor.
Vallahi girdim içeri, bir girmiş bir işim var. Kendime güvendim kanka. Kanka dedim ben bunları yerim.
Ye koydum çocuğu, ye gırtlağını.
Anasını satayım oynuyorum.
Ejderi de al bir yandan. Ejder at Q'yu ejder at.
Aldım. Attım aldım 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 aldım, rahat ol.
Aldım mı kafasını?
Anasını belliyorum. Ortalığı anasını s**tim.
Valla ayıp.
<laughs> Allah'tan bir tane combo biliyordum var ya, onu yaptım.
Helal lan.
Ulti kombosu.
Tamam dönün de soloyu koruyalım oğlum. Yarıyorlar.
Tamam okey okey. Yükseldim la. Tamam ben ölümsüzlük moduna geçtim sanki biraz ya. Biraz bazen patlatıyorum otomatik de. Okeyim, onun dışında şu Teemo'yu kesek kanka. Hayırdır? Aha Niko da orada. Hele iki tane. Oğlum aletimi bastırdınız bana. Sen bir öl kardeş. Sen gel gel. Sen gel gel. Tutun la onu. Tutun onu mantarı görüyorsun, niye basıyorsun mal?
Boşa yaptık hayaleti ya. Adam kaçtı baba. Kanka gel buraya oynayalım istiyorsan.
Koşuyorum.
Onu bir girelim size var ya. Çık çık. Ben şey toplamaya çalışıyorum. Ha, topladım. Flash varken güzel oluyor bu konu.
Ha, gir diyorsan gireyim.
Girek kanka, yok ederim ben.
Giriyorum.
Gir. Aha girdiniz, süpersiniz. Yaptım oraya bir şeyler. Allah'a yaptım, çok güzel şeyler yaptım kanka, rahat ol. Rahat ol, aldık burayı. Aldık burayı, rahat ol. Ben bir can çalabilir miyim?
Vayne'e. Vayne'e.
Anan arvadını, Vayne main hepsi fark etmez. Oğlum çok güzel taşıyor lan bu karakter.
Oy oy. Niko nereye gitti lan?
Bilmiyorum, öldü lan o. Vallahi çok saçma bu karakter.
Gireyim mi? Giriyorum lan.
O, gir lan. Aa flash attı. Kovalıyoruz ama rahatta kal. Oo numara. Korkudan da saçma hasar çıkıyor benden de. Bizim maçı kazandık mı lan?
Vallahi bir anda döndü her şey.
Oğlum alsana, adamlar doğacak gelecek daha. Vay gundi vay. Ya vay sensin. Abi ben anlamıyorum ya gundi ya. Gitti bedava inha alamadık ya. Ananı arvadını geliyorlar burada. Kaç. Kaç lan kaç. <clears throat> Kanka geldim sendeyim, oyna. Oyna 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 oyna.
Oynayayım mı?
Anasını bile belledim gene oraya. Çok güzel bir ulti attım. Hangisi lan? Hangisi gerçek? Soldaki gerçek. Bayağı vurdum. Zoom bu da gitti. Ay ay.
Burada bir adet şey var.
Bir adet yeriz. Evet. Gebertti. Olsun. Baron. Baron. Koşun.
Teemo'yu mu kessek önce?
<clears throat> Yok yok. 3 kişi yok.
Gel gel Teemo'ya gel.
Lan oğlum başladık başladık gel.
Lan gel lan.
Lan başladık başladık.
Lan Teemo'yu kesip zaten alacağız garanti.
Lan nereden biliyorsun garanti? 3 kişi ölü.
Lan niye alamayalım? Ölüler ya.
Yasuo var. Bir alamıyoruz bak. Çarpım var mı?
Ya Rammus zaten tek atacak.
Çarpım var mı çarpım?
Yok.
Nasıl yok? Ciddi mi diyorsun?
Yok 20 saniye. Vallahi yok.
Tamam ben Q atarım artık bana. Ha geldi baktım o geldi.
<laughs> Ben gittim o geldi ama.
Ne bak Allah'tan ben oğlum biliyorum lan bu Vlad'ı. Artık Vlad baba. Şunu alın benden. Şunu biri benden alsın. Oldu lan. He, can çalmaya bak benim. Çok güzel. Baba baronu aldı Q'yla. Oğlum kaç K'da para biriktirmişim. Bir abolon çekelim. Bir de Zonya çekelim. Tamamdır. O ne? O ne? Tiplere bak. Tiplere bak tiplere. Gelin lan. He sensin oğlum he, inandık. 10 saniye flash'ım var oğlum. 10 saniye 10. Bekle az kaldı. Bekle. He şimdi öleceksin. Aa flash atamadım lan. Ev varken flash atılmıyor mu artık? Çok garip.
Oo, lan. Bellerim oğlum sizi. Ben gaza geldim baba, oynuyorum. Oğlum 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 oğlum. Şşş, gaza gelmiş bir Ogün'ü kimse durduramaz. Anasını bellerim böyle. Sen de gel. Lan oğlum kuadratı bana. <laughs> Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
Pentaydı lan orası.
Vallahi işte bilsem penta. Bilmediğim halde böyle oldu. Allah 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 Allah. Geldiler geldiler Osman. Lan oğlum durun da vurayım lan. Gel bir tane vurayım. Gel bir tane emcükleyeyim. Tamam. Evet arkadaşlar, buradan finish. Umarım şu an tam ekrandan çıkanlar videoyu beğenip abone olmayı unutmasınlar montaj için. El ele verelim. Sağdan da dünkü videoya gidebilirsiniz. Veigar o da rekor bir şeydi, videoydu. Öpüyorum, yarın görüşürüz. Bay bay.